Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Gördüğünüz gibi bugün bahçemi suluyorum. Annemin bahçesi. Şöyle gördüğünüz gibi domatesleri, maydanozlar, biberler, soğanlar, patlıcanlar, salatalığı, naneleri, domatesler artık çiçek açmış. Şöyle göstereyim sizlere. Gül bahçesi. Burada da yine burada da soğanlarımız. Şurada yine bir gülümüz. Aloe veramız. Domateslerimiz vermeye başlamış. Gördüğünüz gibi. Biberlerimiz de vermeye başlamış. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da salatalıklarımız vermeye başlamış. Şurada bir tanesi olmuş gördüğünüz gibi. Bunlar da maydanozlarımız.
Anladın mı?
Şu hayatta en nefret ettiğim şey perde takmak. Bitmiyor, kolum yoruluyor.
Biter biter, fazla şey yapmayın.
Neso'ya bak, o da oturmuş orada. Bizi videoya çekiyor, keyifli. Çay kahve ister misin dayı?
Yok, çay kahveden önce yemek verirseniz iyi olur.
Tamam, veririz.
Ay bu perde takma işi de var ya abi, bir şey diyeyim mi?
Ha.
İnan bazı insanlar diyor ya kadınlar ne yapıyor? Harbi kadınların işi erkeklerden daha zor.
Tabii kolay olur mu?
Ay anam bu ne? Kaç tane var? Herhalde bir 50, 20-30 tane var mı? Tak tak bitmiyor.
Dünyanın en zor işini yapanlar kadınlardır. Ücretsiz iş. Evin temizliğini yaparlar. Ücret, maaş yok. Çocuk bakarlar, maaş yok. Yemek yaparlar, maaş yok. Temizlik yaparlar, maaş yok. Çamaşır yıkarlar, maaş yok. Ve sonra da derler ki bu kadınlar ne iş yapıyor? Allah kolaylık versin çocuklar size.
Amin.
Sağ olun.
Hep ben mi yapacağım? Ben artık eskidim. Şimdi yeni kuzularda, kurtlarda onlar yapsın. Bak gençliği görüyor mu dayısı? Bak senden önce yaptığı tülü taktı. Sen daha iki düğmeyi takamadın.
Yaşlandım. Abi bu şey.
Benim.
Ha sen de mi bitirdin? Tamam.
Ben böyle bitirdim.
Ama Yılmaz, tebrik ederim seni dayıcığım.
Niye?
Sedat dayından sonra başladın, Sedat dayından önce bitirdin.
İşte insan yaşlanınca yavaşlıyor.
Daha bak.
Daha bitirememiş bir daha.
<laughs> Nasıl çıkardın sen?
Daha takmadım ki.
Ha.
Daha takmadım.
Bu bayağı yaşlanmış.
Bu arada annemin evindeyiz. Annem şu an evde yok. Ondan habersiz tüllerini perdelerini takıyoruz. Ona sürpriz olsun diye. O şu an ablamın evinde. Kızının evine gitti. Burası da arka bahçemiz. Şöyle gördüğünüz gibi patateslerimiz. Şurada nohutlarımız. Yine soğanlarımız, sarımsak. Şöyle gördüğünüz gibi kenarlarda şöyle gördüğünüz gibi fasulyelerimiz. Şurada da pancarlarımız var ekilmiş. Daha yeni yeni şöyle gördüğünüz gibi filizleri vermiş.
Ben burada pencerenin kenarında tutunuyorum.
Siz bu işleri yapın. Söz, yemeğinizi de ben yapacağım size.
Ne yapacağım yemekte?
Yemekler benden.
Ne yapacaksın?
Daha düşünmedim. Düşünmem lazım.
Yemeğin yanına bir de şu meşhur kekten yap da yiyelim. Duydun mu?
Olabilir.
Ha?
Duydum duydum. Keki kakaolu mu istiyorsunuz, pul biberli mi?
Dalga geçiyorsun.
Niye? Tatlı yiyen var, acı yiyen var.
O zaman ben de sana bir tane çay yapayım. Tuzlu olsun.
Yok, gerek yok. Onu ben yengenizi isterken içtim ben onu kahveli olarak. Tuzlu kahveyi içtim. Yeter.
Sedo.
Hı.
Tülü taktım, perdeyi taktım, bitirdim. Sen daha yeni tülü bitiriyorsun.
Harbiden Sedat.
Buranın şeyin hangisi? Bu?
Dur dayı. Perdelerin bazıları kısa. İki çift ya. Yanlış oraya takma. Tekrar çıkar takmak zorunda kalırsın. Uzunluğuna bak ona göre.
Bu herhalde, evet.
En büyüğü.
Bu değil mi?
O mu şu mu? Alttaki de olabilir.
Bu yoksa annenin odasına mı?
Bence şu. Bak şuradaki bence.
Bu mu?
Evet.
Dayı şunu avuçtan tut.
Ama ikisi aynı. Olmaz.
Tamam.
Akıllı yiyen. Ölçüme bak. Önce perdeyi ölçüp sonra takıyorlar.
Bak bir. Ona bu.
Tamam. Onun altı beyaz, bunun değil bu.
Yılmaz.
Altı bak şunun da altı beyaz, bu ikisi takım.
Bu arada annemin çiçekleri.
Bu ikisi takım.
E bunun da altı farklı. O zaman bu.
Dikkat edin yalnız çiçekleri kırmayın takarken bak.
Bir şey diyeceğim. Dayı.
Hı.
Evet.
Perdeyi yanlış takmışım.
Abi. Galiba perdeyi yanlış taktılar.
Yanlış derken.
Şu ikisi takım.
Bu da onların içinde takım, bu tekli. Bir de bu tekli.
O zaman
Hepsi.
Neyse bir daha söküp bir daha takacaksınız.
Bir dakika bir şey yok. Şurada bir iz var. Ha.
Bak bunun altı ince, onun altı orta, bu üçünün altı kalın.
O zaman onu sökeceğiz Yılmaz. Son birini oraya, birini buraya takacağız. Sen burada 3 tane takım ya Yılmaz. Birini de en arka odaya, misafir odasına.
Bu arada bakın ben niye takmıyorum perde tülü biliyor musunuz mu?
Hı hı.
Göstereyim size. Tut bakayım şu kamerayı. Bakın. Peki bakın dayıcım. Ben boydan kaybediyorum. Aa yetişiyormuşum la. Tüh. Hadi verin öbürünü de ben takayım bari.
Ah. Şu ikisi yedek. Bunlar mı takan? Birini oraya, birini oraya.
Oğlum versen birini bana.
Al abi.
Kurtulamadım ben. Dedim ki boyum kısadır dedim de kurtulamadım. Kısa değilmişim. Bu arada sevindim. Boyum uzunmuş.
Hmm.
Bu ucunu bulabilsem.
Valla annenin çiçeğini kırmıyor.
Abu kırarsak bizi. Vallahi bizi süpürgeyle, faraçla döver bizi.
Valla çünkü bu çiçek rahmetlik babamdan anneme kaldı.
Hediyesiydi babamın rahmetlinin.
Rahmetlik babamız çiçekleri çok sever değil mi abi?
Hem de nasıl.
Sanırım bu çiçek rahmetlik babam yetiştirdi, anneme hediye etmişti.
Burası yine çıkmış ya. Burayı bir ara yapalım.
O vidalanacak, o gevşemiş üstte. Boş. Ha tamam.
Bu arada bak perde böyle takılır zaten hızlıca. Böyle yavaş yavaş takılmaz. Çocuk. Evet. Güneşliğimizi de taktık. Annem şimdi bizi böyle boş boş oturuyor sanıyordu şimdi.
Dur perdeyi takılmasın.
Zaten annenin haberi yok perdeye taktığımızdan. Şunu sökeceğim, şunu takacağım tekrar.
Bunun altına ne olmuş?
Hı.
O zaman şunu tekrar sökeceğiz.
Oraya hangisini taktın dayı? Kalın oldu.
Şu demin gösterdim var ya Yılmaz. Bunu. Bununla bu ikisi takım.
Bunlar da bu takım.
O perde de büyük ihtimal nenenin odasına takarız bu perdeyi. Uzun çünkü. Zaten şu da benim odama. Bunun şeyi mi yoktu? Yok, var. Ay, bunun şeyleri yok. Benim odama,
Ha, onlar yedek de şeylerini sonra takacağım demişti anne.
bu benim odama zaten olmaz. Bu gerçi anne bunu taktıracaktı bana.
Sök tak, sök tak, sök tak.
Bu benim odama olur mu?
Bakayım, aç bakayım şöyle bir enine bakayım. Bir getir bakalım. Olur herhalde. Ölç bakayım. Ha, yok kısa geldi. Buraya şeyini takarım Sedat. Geniş olan var ya.
Hı.
Şöyle duvarı falan komple kapatsın.
O zaman bunu arka odaya takarız.
Bu arada kardeşimin askerdeki aldığı başarı plakatı, hizmet anısı. Sedat. Sedat.
Efendim?
Kaç yılında yaptın askerliği lan? Unuttum ben.
Askeri mi? 2010 yılı ben gittim, 2011 yılında tezkere aldım.
Bu plaketi de orada verdiler değil mi sana?
Evet.
Başarı anısı için.
Pazarı için.
Burası da kardeşimin odası. Bunu sen mi yaptın yoksa hazır satılıyor da birbirine mi geçiriyorsun?
Bu hazır.
Ha, hazır maket yapıyorsun sen evde birbirine geçiriyorsun.
Hı. Köprü, şurada anıtkabir var. Buna hazır olan. Bu araba da hazır. Benim yaptıklarım orada. Doğruyor.
Kanat otopark. Ha, bizim otoparkımızı mı açtın?
Evet.
Onun boyunuz, onun bir şey merdiven var mıydı sizin dayı?